Nefis yemek tariflerinden Arap tavası tarifi. Fırın tepsisine yedi yüz elli gram kıyma, küçük küçük doğranmış altı adet patates, doğranmış üç adet kırmızı biber, altı adet yeşil biber, bir adet soğan, iki adet domates, bir baş sarımsak, iki yemek kaşığı biber salçası, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, iki tatlı kaşığı tuz ve iki su bardağı suyu alarak iyice karıştıralım. Malzemeler güzelce harmanlandıktan sonra tepsimizi elimizle güzelce düzleyelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık kırk beş dakika pişirelim. Yemeğimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videolu tariflerimizi beğeniyorsanız videolarımızı paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.